Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler şükür iyiyiz. Yeni uyandık. Yeni uyandık derken bir yarım saat kırk dakika falan oluyor. Ee, içerideler. Ben de çayımı koydum ocağa. O arada da yatağımı kapatınca çamaşırlarım kurumuştu. Onları topladım. Kahvaltıdan önce çamaşırlarımı katlayacağım ve dünden işlerimi yaptığım için bugün temizlik falan işim yok. Bu da dedim aradan çıksın. Sadece eşofmanlardı zaten. Başka da bugün bir şey yapmayı düşünmüyorum. Anca yemek falan yaparsam, bilmiyorum tatlı matlı bir şey yaparsam o olur. Onun haricinde yani temizlik işim olmayacak bugün. Güzel bir pazar geçireceğim. Ve sakin bir pazar geçireceğim. Biraz örgüm vardı. Ee, dün öremedim. Yorulmuşum epey. Örgüme devam ederim kahvaltıdan sonra. Biraz kitap okurum. Bir şeyler yaparım. Bugün böyle dinlenirim. Kendimi çok yormam ama gene mutfak işi çıkıyor biliyorsunuz. Mutfakta iş bitmiyor. Neyse bakalım, şimdi çayım da kaynar. Suyu demlerim. Sonra da bir kahvaltı hazırlarım. Güzel bir kahvaltı yaparız. Bu arada da zaten öğleden sonra bile olmuş oluyor. Şu anda saat o onu geçti. onu on geçiyor falan oldu. Biz daha kahvaltı yapmadık. Benim kahvaltıyı hazırlamam daha nereden baksanız yarım saat kırk dakika sürer. Neyse ben hemen hızlıca çamaşırlarımı katlayayım ve bunları odalarına götüreyim, yerleştireyim. Herkesin bir iki parça eşofman altı vardı zaten. Biraz açık renkli çamaşırlarım var ama onlar bir iki gün daha bekleyebilir. Çünkü makineyi dolduracak kadar değiller. Şöyle hemen üç beş parçamı da katlayayım. Ne yapalım? Kahvaltıdan sonra görüşelim. Mutfağımızdayız yine. Her zamanki gibi. Hummalı bir çalışma dermişim. <laughs> Kahve falan içtik. Biraz oturdum. Ondan sonra hadi kalk Emine dedim, bir yemek yap. Mercimek çorbası yapıyorum. Biraz köftem var, onları kızartacağım. Daha doğrusu şinitzelleri kızartacağım. Bugünkü yemeğimiz budur.
Sarı mercimek çorbası. Mutfağım biraz dağınık. Şimdi toplayacağım onları da çorba olurken. Ocağımı da kızartma yaptıktan sonra sileceğim. Ocağım da kirli. Bu burada kendi halinde pişe dursun bakalım. Estiler bana bir kek yapayım diye bir karar verdim kendi kendime ve girdim kek yapmaya. Ee, hemen yumurtamı kırdım. İki yumurta kullanıyorum. Her zaman iki yumurta kullanıyorum. Çok yumurtalı bir kek yapmam hiçbir zaman. E, biraz süt, biraz sıvı yağ, biraz şeker, kabartma tozu, vanilya ve un. Başka daha ne olsun? Sade bir kek yapacağım. Bir taraftan da düşündüm sade mi yapmalıyım diye. Sade bir kek yapacağım. Çayın yanına bulunsun diye. Malum biliyorsunuz çok fazla kek kurabiye tüketiliyor bizim evde. Neyse, hızlıca lafı uzatmadan ben hemen kek yapımına geçeyim. Ve fırına atayım. Akşama hazır olsun. Ee, kaşık alayım geleyim.
Attım. Çok sık kek yapıyorum. Ee, bir arkadaşım hatta <laughs> senin keklerin çok çabuk oluyor diyor. İyi günlerim sana selam olsun. Neyse ben keki e, çok hızlı yapıyorum. Hiç ölçülü yapmıyorum, bilmiyorum. Hiç de sıcak fırına atmıyorum. Hep soğuk fırında pişiriyorum. E, hemen hemen de kırk beş dakikada falan pişiyor. yüz seksen derecede pişiriyorum. Onun haricinde de çok önem gösterdiğim sadece ne var? E, yumurta ile şekeri ilk önce çırptığımda aynı yöne çırpıyorum. Yani şekeri ne kadar bir sağa bir sola yapmıyorum. Hep aynı yöne çeviriyorum. Hiç tersine çevirmiyorum. Bu da kabarmasını daha iyi sağlıyor demişlerdi ve küçüklüğümden beri hep öyle yapıyorum. Bilmiyorum, hiç aksi yöne çevirmiyorum. Ne taraftan başladıysam hep o tarafa çeviriyorum köpürene kadar. Neyse aklıma şimdi bir de dedim ki üç iki bir poğaça yapayım. Poğaça yapmak geldi. Dünden temizliğimi yapınca bugün temizlik işim çok olmayınca haliyle kendimi mutfağa verdim. Neyse şimdi bir de üç iki bir poğaça yapacağım. Zaten herkes biliyor. üç kabartma tozu, iki su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ. Ana malzemeler bu. beş su bardağı kadar cinsine göre un var. Bunu unutmuyorum. İçine de bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da sirke ilavesiyle sade yapacağım. Ee, şey iç, içli yapmayacağım. Sade bir poğaça yapacağım. Kekin fırında pişene kadar muhtemelen ben de anca bunu yoğurur, şekillendiririm. Arkasından da fırına e, sürerim. Bir yumurtası da var. Yumurtanın beyazı içine, sarısını e, dışına sürmek üzere ayıracağım. Şuradan bir çay tabağı yeterli gelir bana. Zaten bekleme gerektirmeyen bir poğaça olduğu için kekin arkasından hemen e, fırına sürerim. Bu da pişmiş olur. Ben de rahat rahat otururum ondan sonra. Ne yapacağım? Da sürme alıp poğaçamıza başlayalım.
Poğaçalarım çıktı. Biraz önce de e, kekim çıkmıştı fırından. Şöyle kekim ve de poğaçalarım. Biraz ağızları açılmış, onları gevşek kapatmışım herhalde. Sorun yok zaten. Çok sıcak elleyemiyorum ama yumuşacık poğaçalar. Şimdi bunun üzerine temiz bir e, havlu kapatacağım. Birazcık böyle sertleşmesini istemiyorum. Çünkü hafif böyle kendi sıcaklığıyla dursunlar. Daha sonra servis yaparız artık. Kim nasıl isterse o şekilde yer. Gayet güzel görünüyorlar.
Şimdi ne yapıyoruz? Poğaçalarımın ve kekimin eşliğinde size kapanış yapıyorum. Yumuşacık. Bu da pamuk gibi. Ee, umarım tadı da iyidir. Ben şimdi test edeceğim onları. Ama önce ne yapıyorum? Videomu kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.